Herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Doğanlar Mobilya'nın 2023'ün 4. çeyreğine ait bilançosuna, gelir tablosuna şöyle bir göz atacağız. Ondan sonra şirketin 2024 beklentileri var. Onun üzerinde kağıdın önümüzdeki 12 ay içerisinde, daha doğrusu 2024'ün sonuna doğru bu kağıdın ederi kaç olabilir? Kabaca onu hesaplayıp videoyu bitirmiş olacağız. Şimdi şirketin gelir tablosuna kabaca baktığımızda satışların %17, brüt karın %19, esas faaliyet karının %53, FAVÖK'ün %16, yine net dönem karın ise %75 oranında arttığını görüyoruz. Dolayısıyla şirketin 2022 ile 2023'ün 4. çeyreğini karşılaştırdığında şirketin performansında ciddi anlamda iyi gelişmeler var, iyi sonuçlar var. Yine grafik üzerinde baktığımızda arkadaşlar şirketin satışlarının hem enflasyon muhasebesi yapılmış hem de yapılmamış duruma göre ciddi anlamda satışlarda bir artış olduğunu, yine FAVÖK'ta yine net dönem karında iyi sonuçların geldiğini görüyoruz. Ancak böyle kabaca baktığımızda bir de şunu da görüyoruz. Madem ki bu kadar iyi bir sonuç var, kağıt neden %6.8 bugün düşmüş? Bunun iki sebebi var. Ya bizim böyle kabaca baktığımız gelir tablosu, bilanço tablosunda görmediğimiz bir şey vardır. Piyasa onu beğenmemiştir. Ya da arkadaşlar daha önce de bu bilanço satın alınmıştır ki grafiği arkadaşlar ekrana getirdim. Buradan dikkat edin. Şirket 15 Ocak'ta 9 civarıymış. Ancak nereye kadar gelmiş arkadaşlar? 16 TL'ye kadar çıkmış. Dolayısıyla bu şirketin bilançosunun iyi geleceğini daha önceden satın alınmış olabilir. Dolayısıyla bilanço gelince de zaten beklenti gerçekleşti ve piyasa bunu satmış olabilir. Ancak ikinci bir neden de olabilir. Belki de burada görünen işin arka tarafında görünmeyen sonuçlar olabilir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bilanço ve gelir tablosunda belki de piyasanın beğenmediği bazı sonuçlar vardır. Bakalım acaba kağıt pahalı mı? Belki de kağıt çok pahalı olduğu için de piyasa artık bunu satmış olabilir. Baktığımızda şirketin FK'sı 7, firma değeri bölü FAVÖK 4.8, bu gayet makul. Piyasa değeri bölü defter değeri 2.29. Bu çarpanlar arkadaşlar baktığımızda makul çarpanlardır. Şirketin piyasa değeri 5 milyardır. Peki şirketin yaptığı esas faaliyet karına kadar arkadaşlar 1 milyar. Yani piyasa değeri 5 milyar olan bir şirket bir yılda 1.1 milyar kar elde etmişse bence bu pahalı bir şirket değildir. Dolayısıyla yani şirketin piyasa değerinin 5'te 1'i kadar bir yılda kar elde ediyorsun. Bu açıdan baktığımızda bu şirket pahalı değil. Yine net dönem karına baktığımızda arkadaşlar satışları 8.77'dir. Dolayısıyla şirketin net dönem karı da net kar marjı arkadaşlar %8 civarıdır. Genel olarak baktığımızda bu şirketin kar marjları zaten %5 ile %8 arasında gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla son çeyrek anlamda baktığımızda 2023'ün 4. çeyreği açısından baktığımızda net kar marjı şirketin kendi kar marjları açısından iyi bir sonuç meydana getirdiğini görüyoruz. Şirketin öz kaynaklarında %200'e yakın bir artış var. Burada da ciddi bir performans var. Dolayısıyla baktığımızda burada bir pahalılık durumu söz konusu değil. Yani çarpanları uygun. Hatta şirketin genel olarak piyasa çarpanlarına bir bakalım. Son 3-4 yılda hangi fiyatlarla fiyatlanmış. Şuradan ekrana getirelim arkadaşlar. Son 3 yılı alıyorum arkadaşlar. Şirketin son 3 yıldaki ortalama çarpanlarına baktığımızda son 3 yılın FK'sının 18.8 ancak güncel FK'nın 7 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kendi ortalamalarının bayağı altında bir FK ile şu an fiyatlanıyor. Yine piyasa değeri bölü defter değeri baktığımızda şu an 2.3'tür. Ancak ortalama son 3 yılda 3,5 yıldaki ortalama piyasa değeri bölü defter değerinin 7 olduğunu görüyoruz. Firma değeri bölü FAVÖK 4.8'dir. Ancak şirket son 3 yıldır ortalama 6 firma değeri bölü FAVÖK'la fiyatlandığını da görüyoruz. Dolayısıyla kendi çarpanları açısından baktığımızda asla kağıdın pahalı olmadığını görüyoruz. Demek ki kağıt asla pahalı olduğu için satılmamıştır. Acaba diğer nedenler neler olabilir? İşte onları da arkadaşlar bilanço ve gelir tablosuna biraz daha ayrıntılı baktığımızda nedenini bulabiliriz. Şimdi ilk başta arkadaşlar şirketin şöyle bir gelir tablosuna bilançosunu bir açıp bakalım. Arkadaşlar bir şirketin bilançosu şirketin o anki fotoğrafını çeker. Şu an ekranda gördüğümüzde bu şirketin bilançosunda şirketin toplam dönem varlıklarının arkadaşlar 3.5 milyar olduğunu görüyoruz. Şirketin duran varlıklarının toplamı da arkadaşlar 3.8 milyar olduğunu görüyoruz. Günün sonunda bu şirketin toplam varlıklarının da 7.364 milyon olduğunu görüyoruz. Yani kabaca şirketin 7.3 milyarlık bir varlığı var. Ancak şirketin piyasa değeri arkadaşlar bir önce dediğim gibi 5 milyardır. Peki şirketin bu varlıklarının kaynakları ne? Yani şirketin elinde arkadaşlar dikkat edin bakın bu varlıklar dediğimiz nelerdir? Örneğin dönem varlıkların 318 milyonu nakitlerden oluşuyor. 828 milyonu ticari alacaklardan oluşuyor. 1,5 milyarı stoklardan oluşuyor. Bir de arkadaşlar 383 milyonu da peşin ödenmiş giderlerden oluşuyor. Bu peşin ödenmiş giderler arkadaşlar büyük ihtimalle kiralamış olduğu dükkanların depozitoları olabilir veya önceden ödenmiş olan kira paraları olabilir. Günün sonunda baktığımızda şirketin Bu varlıkları var. Ondan sonra şirketin bir de duran varlıkları var. Şirketin maddi duran varlıkları 2.7 milyardır. Yine maddi olmayan duran varlıkları da 230 milyon olduğunu görüyoruz. Günün sonunda toplamda 7.3 milyarlık şirketin varlığı var. Ancak bu varlıkların arkadaşlar bir kısa vadeli yükümlülük, bir de uzun vadeli yükümlü dediğimiz yabancı kaynakları var. Yani şirket bu varlıklarını hangi kaynaklarla karşılamış, onlara bakacağız arkadaşlar. Şirketin toplam kısa vadeli yükümlülükleri 4.2 milyardır. Yani şirketin 7.3 milyar varlığı var. Bu varlıkların 4.2 milyarı bir yılda ödemesi gereken borçlardan oluşur. İşte bu şirketin bilançosunda benim dikkatimi çeken ve beğenmediğim bir nokta burası. Şirketin arkadaşlar toplam dönen varlıkları 3,5 milyar. Yani dönen varlık dediğimiz bir yılda nakite dönüşebilecek para olarak düşünün, varlık olarak düşünün. Ancak bir yılda vermesi gereken para 4 nokta kaçtı arkadaşlar? 4.2 milyar. Yani bu şirketin bir yılda ödemesi gereken borçlar 4.2, ancak bir yılda nakite dönüşebilecek parası, varlıkları ise 3,5 milyardır. Bu açıdan baktığımızda asla şirketin nakit sıkıntısı çekebileceğini bize gösteriyor. Şirket bu nakitlerini de bu nakit ihtiyacını karşılamak için de bedelli yapabilir. Bu olaya bu şekilde bakmak lazım. Şimdi günün sonunda baktığımızda şirketin varlıklarının kaynağı nedir? Yani bu varlıklarını elde ederken hangi kaynaklardan yararlanmış? Şirketin dediğim gibi 4.2 milyar yabancı kaynağı var. Bir de uzun vadeli toplamda 929 milyon yabancı kaynağı var. Şirketin öz kaynakları da 2.2 milyardır. Yani şirketin bu varlıklarının kabaca 2.2 milyarı kendi öz kaynaklarıdır. Geriye kalan kabaca 5 milyarı ise yabancı kaynaklardır. Bu yabancı kaynakların 4.2 milyarı da arkadaşlar bir yılda ödemesi gereken borçlardır. Bu açıdan baktığımızda aslında şirketin bedelli yapma potansiyeli vardır. Sonuçta şirketin elinde 3,5 milyar bir yılda nakde dönüşebilecek varlık varken bir yılda ödemesi gereken borçlar ise 4.2 milyardır. İşin bu tarafı aslında ben beğenmedim. Dolayısıyla piyasa bunu da belki beğenmemiştir. Dolayısıyla bundan dolayı da satmış olabilir. Bu sadece benim kendi yorumumdur. Ancak onun dışında da arkadaşlar şuradan bir devam edelim. Şirketin şu kısmına geleceğiz arkadaşlar. Gelir tablosuna gelelim. Biraz daha ayrıntılı bakalım. Bakalım şirketin Performansı nasılmış? Şirkete baktığımızda dediğim gibi arkadaşlar 8.7 milyarlık bir ciro yapmış. Bunun sonucunda arkadaşlar şirketin brüt karı 3.4 milyardır. Bu açıdan baktığımızda aslında şirketin brüt kar marjı ciddi anlamda yüksektir. Yani %35 %40'lara yakın bir brüt kar marjıyla çalıştığını görüyoruz. Şirketin genel yönetim giderleri, pazarlama giderleri, araştırma giderleri vesaire çıkartıldığında faaliyet karı arkadaşlar 1.1 milyar olduğunu görüyoruz. Şurada arkadaşlar diğer faaliyet gelirleri bir de diğer faaliyet giderleri var. Buraya baktığımızda genel olarak son 5 çeyrekte diğer faaliyet gelirleri diğer faaliyet giderlerinden daha iyi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu olumlu bir şeydir. Şirketin finansal gelirleri 90 milyonken arkadaşlar finansal giderleri ise 751 milyon 752 milyon olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şirketin ciddi bir finansal gideri var. Geçen sene de arkadaşlar 845 milyonmuş. Geçen seneye göre finansal giderleri 100 milyon düşmüş. Ancak yine ciddi anlamda şirketin finansal giderleri olduğunu görüyoruz. Devam ettiğimizde arkadaşlar dönem sonu karının 684 milyon olduğunu görüyoruz. Geçen sene ise arkadaşlar 352 milyon kar elde ettiğini görüyoruz. Şimdi bütün bunlara baktığımızda aslında şirketin faaliyetlerinde iyi sonuçlar meydana getirdiğini görüyoruz. Şirketin çok pahalı olmadığını görüyoruz. Ancak şirketin kısa vadeli kaynaklarıyla, daha doğrusu dönem varlıklarıyla kısa vadeli borçlarını karşılaştırdığımızda da şirketin kısa vadeli borçlarını karşılayacak kadar dönem varlığı olmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla bu şirket ya bedeli sermaye artırımı yapacak ya tekrardan kredi çekip borcu borçla kapatmış olacak. Şimdi tekrardan bir çarpanlara geldiğimizde biraz önce zaten baktı. Şirket kendi ortalama yani piyasanın fiyatladığı çarpanların bayağı altında fiyatlandığını görüyoruz. Bir de arkadaşlar şirketin burada 2024 geleceğe yönelik beklentileri var. Şirket diyor ki 2024 yılında kabaca 11.2 milyar ciro yapacağız. Bunun sonucunda %14 %15'lik bir FAVÖK yaratacağız. Net finansal borç oranının FAVÖK oranı 1 ile 1.25 arası olacağını söylüyorlar. Yine arkadaşlar 2024 yılında Yeni yurt içi ve yurt dışı satış noktalarının toplamı 110 ile 115 civarı olacağını söylüyorlar. Şimdi eğer bu beklentiler gerçekleşirse acaba kağıdımızın ederi ne olabilir? Şimdi normalde bu şirketin net kar marjına arkadaşlar baktığımızda kabaca %8 civarıdır. Hani diyelim ki şirket 2024 yılında %8 değil de ortalama %7 kar marjıyla çalıştığını düşünelim. Bakın şurada size göstereyim. Bakın şirketin net kar marjlarına baktığımızda genelde bakın 1, 2, 3, 4, 4 çeyreği aldığımızda genelde 5, 6, 8 civarı. Yine son çeyreğe baktığımızda %8, %5, %2, %8 olduğunu görüyoruz. Son çeyreğe baktığımızda arkadaşlar %8.6 net kar marjıyla çeyreklik bazda çalıştığını görüyoruz. Bakın biraz önce dedim ki ya şirketin bedeli sermaye artırımı yapma potansiyeli var. Bakın cari oran arkadaşlar normalde 1,5-2 civarı olması beklenir. Ancak şu an nereye gelmiş baktığımızda şirketin cari oranı 0.83'e düştüğünü görüyoruz. Aslında bu 1 olsaydı şirket dönem varlıklarıyla kısa vadeli borçlarını karşılayabiliyor derdik. Ancak kısa vadeli borçlarını şu anki dönem varlıklarıyla karşılayamıyor. Onun için ben diyorum bedeli yapma potansiyeli var. Bu yapacağı anlamına da gelmiyor. Kaldıraç oranına baktığımızda 90'lardan arkadaşlar kaça gelmiş? Son çeyrekte baktığımızda %70'e gelmiş. Dolayısıyla şirketin varlıklarının içindeki borç oranı düşmüş. Bu iyi. Şirketin öz kaynak karlılığına baktığımızda %36'dır. Eğer şirket arkadaşlar bu beklentileri gerçekleştirirse ve %7 net kar marjıyla çalışırsa 11 milyarın %7'si arkadaşlar 10 milyar olsa 700 milyon, hadi 800 milyon kar elde edebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şirket 2024 yılında eğer 800 milyon kar elde edecekse şirketin sermayesi ne kadar arkadaşlar? 350 milyon. Biz 800 milyonu arkadaşlar eğer 350'ye bölersek kabaca ne çıkar onu bir gösterelim arkadaşlar. Hisse başı 2.28 TL kar elde eder. 2.28'i şu anki FK ile de eğer fiyatlansa dahi çarptığımızda bu %16-17 TL'lere denk gelir. Ancak ortalama çarpanlarına baktığımızda arkadaşlar bu şirketin bana göre rahatlıkla 10 FK'larla fiyatlanabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şirketin aslında FK açısından ederi 27-28 TL denk geleceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla bir potansiyel var. %100'e yakın bir potansiyel var. Ancak bu çıkacağı da anlamına gelmiyor. Sonuçta burada sadece bir analiz yapıyoruz. Bir değerlendirme yapıyoruz. Bu şirketlerin sahipleri var. Bu tahta sahipleri var. Onların canı nasıl istese maalesef Borsa İstanbul'da o şekilde hareket ediliyor. Onu da bilmemiz lazım. Yine şirketin arkadaşlar Toplam varlıklarına baktığımızda dönen varlıklar, duran varlıklar 3, 3, 6, 7 milyar varlığı var. Zaten bir önce de söylemişti gerçeği. Piyasa değeri de 5 milyardır. Bu açıdan baktığımızda şirket net bir şekilde ucuz kalıyor. İkincisi arkadaşlar, şirketin borç sıkıntısı var. Kısa vadeli borçlarını ödemede sıkıntı yaşıyor. Yani elindeki dönen varlıklarla kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda, yani cari orana baktığımızda şirketin bedeli yapma potansiyeli var. Piyasa bundan dolayı da satmış olabilir. Ancak kağıdın da ucuz olduğunu ben düşünüyorum buradaki çarpanlara göre ve piyasanın daha önce şirkete verdiği fiyatlama açısından kağıt ucuz kalıyor. Bu şirketin geri alım programı var. Onu da size göstereyim. Şirket arkadaşlar 5 milyon adet geri alım taahhütü vermiş. Şimdiye kadar 796 bin adet aldığını görüyoruz. Alışların ortalamasında 12.22 olduğunu görüyoruz. Şirket en son arkadaşlar geri alımını 10.56'da yapmış. Bu açıdan baktığımızda aslında şirket kağıdının 12 TL'lerde uygun fiyatta olduğunu düşünüyor. Zaten kağıdımız şu an baktığımızda 14.38 TL'dir. Ancak 2024 beklentilerini ve şirketin piyasa tarafından fiyatlandığı çarpanlar açısından da baktığımızda kağıdın ederinin %100 civarı bir marj verdiğini görüyoruz. Yani 27-28 TL ederi olan bir şirketle karşı karşıyayız. Ancak oraya gidecek anlamına da gelmiyor. Yani kağıt daha uzun süre böyle ucuz da kalabilir. Bu söylediklerim hiçbir tanesi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Arkadaşlar bu şirketin daha önce temel analizini yapmıştım. İsteyen arkadaşlar o videomu da izleyebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.